Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerdeki videomda temel cilt bakımının ne olduğunu konuşmuştuk. Neler kullanmamız gerektiğini, ne gibi ürünlere gerek var, ne gibi ürünlere gerek yok gibi. Öncelikle bu konuyu hallettiğimizi düşünüyorum. Şimdi nasıl yüz yıkama jelleri seçmemiz gerektiğini konuşacağız. Notlarımı aldım burada. Buradan size detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Unutmamak adına bu şekilde not aldım. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle yüz yıkama jelleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Şöyle ki cildi yıkadığımızda gıcır gıcır olmaması bizim için önemli bir faktör. Neden gıcır gıcır olmaması gerekiyor? Çünkü yüzümüzü çok fazla arındıran ürünler sivilce yapabilir. Onun dışında yüzümüzdeki yararlı bakteriler diyebiliriz bunlar. Yani yararlı bakteriler dediğim sebum dengeleyici bakterileri de çeker. Böylelikle cildimiz kuruduğu için daha fazla sebum üretmeye, daha fazla yağlanmaya başlar. Bu da ne demek oluyor? Bizim cildimizin daha çok yağ üretmesine ve daha çok arınmamasına sebep oluyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Sabun gibi pH'i 5,5'tan aşağıya ya da 6,5'tan yukarıya olan ürünleri tercih etmiyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Her mevsim tek bir ürün kullanmıyoruz. Şöyle ki yazın, mesela kendime örnek vereyim. Yazın ben yağlıya dönüyorum. Şu an karma yağlı arası. Hatta biraz daha karmaya doğru. Ne yapıyorum? Ben yazın daha çok sebum dengeleyici, daha çok arındırıcı ürünlere tercih ediyorum. Salisilik asitli gibi, glikolik asitli gibi. Yani nemlendirme dışında arındırmasını ve cildim sebum dengesini sağlaması gereken ürünler kullanıyorum. Yani mesela kışında ne yapıyorum? Daha çok nemlendirici kremsi formdakiler bana daha iyi gelebiliyor. Bunda da mesela jel olarak tercih ettiğimde de içinde salisilik asit daha az kullanıyorum. Cildim reaksiyon göstermesin. Sonrasında ne yapıyoruz? Bu tercihleri yaptık. Şimdi çünkü genellikle insanlar ne diyor? Tek bir ürünle ben hayatımı devam ettirebiliyorum. Maalesef devam ettiremeyiz. Çünkü cilt her mevsim değişiyor. Sonbaharda daha çok kururken yazın daha çok yağlanabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sonralıkta eğer ki cilt tipinizden emin değilseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Birçok yerde görmüşsünüzdür zaten. Yüzümüzü yıkadık. Birkaç saat hiçbir şey sürmüyoruz. Yüzümüze yağlanmayı önleyen küçük mendiller var. Onlardan kullanabilirsiniz. Denemek amaçlı koyduğunuzda eğer ki düşüyorsa cildinizde kuru olduğunu, eğer ki hafif de olsa yağ tabakası varsa yağlı karma arası olduğunu görebiliyoruz. Hassasiyet konusunda zaten cildi hassas olan insanlar ne oluyor? Direktmen hemen etkileniyorlar. Onlar dokunmadıklarında bile hafif kızarıklık oluyor. Bunu söyleyebilirim. Sonra Normal cilt direkt hiçbir etkisi yok. Yani ne yağlandırma oluyor ne kuruma oluyor. Onlar da çok kolay tercihler yapılabiliyor. Yani pek bir zorlanma olmuyor ürün tercihlerinde. Kuru mat olduğu için de otomatikman kuru cilt olarak geçiyor bunlar. Yağlı cilt ne oluyor? Gözenekleri daha belirgin. Tüm yüzü yağlı genellikle. Karma ciltlerde T bölgesi yağlı, yanaklar kuru oluyor genellikle. Sonra ve yağlı ciltler parlıyor biraz daha. Yani yüzüne hiçbir şey sürmediğinde otomatikman yüzünü yıkadığında sadece cildinde hafif de olsa parlaklık var. Bu yağlı olduğuna dair. Sonra ne diyebiliriz? Şeye geçelim. Ürünleri nasıl tercih edebileceğimize geçelim. Ve benim birkaç tane yanımda ürün var. Mesela onları ben size göstererek ürün yorumlarımı da belirtmiş olayım. Şimdi öncelikle kuru ciltlerden başlayalım. Kuru ciltleri zaten öncesinde konuşmuştuk videomuzun, bir önceki videomuzda. Ne yapıyorduk? Onlar daha çok nemlenmeye ihtiyaçları var. Onların arındırmaya pek ihtiyaçları yok. Yine hani günlük olarak temizleyicimizi kullanabiliriz. Fakat bunlara ihtiyacımız oluyor. O zaman ne yapacağız? Şurada bir yerde vardı. Bu tarz köpük formda. Köpük formu şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde köpük formda ürünler kullanmak onların cildini nemlendirir. Bunların içeriklerini birazdan geçeceğim. Örnek olması için gösterdim. Onlar daha çok kremsi formda ya da şöyle göstereyim. Kapağını kaybettim, bittiği için. Şöyle bir ürün kremsi formda ve biraz önceki gibi köpük formdaki ürünler kuru ciltlere daha uygun olacağını düşünüyorum. Sonra şunu söylemem gerekiyor ki mutlaka ciltleri yıkanması gerekiyor zaten. Bunu hemfikiriz diye düşünüyorum. Sonra nasıl anlatabilirim? Kamera netlemiyor. Şu an çok daha iyi. Ve kuru ciltler daha çok gliserin, pantenol gibi nemlendirme içeriklerine ihtiyaç duyarken yağlı ciltlere ne gerek oluyor? Onlara daha çok salisilik asitli, glikolik asitli, daha çok sebum dengeleyici, çay ağacı özellikle, çay ağacı bulunan ürünler bize yağlı ciltlere, karma ciltlere çok daha iyi oluyor. Sonra nasıl bir şey diyebiliriz? Gliserin zaten çoğu cilde iyi gelen bir şey. Bunda hemfikiriz. Hyaluronik asit gibi mesela. Sonra karma yağlı ciltlerde de daha çok sebum dengeleyici, böyle jel formda örnek gösterebilirim. Şu şekilde mesela. Bu şekilde daha çok sıvı formda, jel halinde bakıldığında belli oluyordur. Bu tarz ürünler daha çok yağlı karma ciltlere iyi geliyor. Arındırması daha yeterli oluyor diye düşünüyorum. Sonra ne diyebiliriz?
Bunları anlattım aslında. O yüzden çok fazla detaya inmeyeceğim. Hassas ciltler zaten daha çok köpük formunda. Yağlı ve hassas ciltler olarak da onlar zaten sadece sebum dengelemesi yeterli. Köpük formdakiler iyi gelmeyebilir bizlere. Sonra ne diyebilirim? Ya isterseniz ürün incelemelerine başlayalım, anlatalım. Çünkü çok fazla ben önceki bölümde anlattığım için böyle bilgi vermek amaçtan ziyade ürün tanıtımı şu an çok daha önemli. Hani ürün yorumları daha doğrusu. Başlayalım isterseniz hemen. Licape'den başlayacağım ben öncelikle. Görünüyor mu? Evet, netlik. Şimdi bu Licape yüz yıkama jeli, bu çay ağaçlı bir ürün. Yağlı karma ciltlere daha uygun olacağını düşünüyorum. Özellikle. İçinde gliserin var. Zaten gliserin tüm cilt tiplerine iyi gelen bir özellik. Cilt olduğu için otomatikman nemlendirme özelliğine sahip. Sonra salisilik asit var. Evet, salisilik asit vardı içerisinde. Bu da zaten sebum dengeli gözenekleri arındırıyor. Küçük eksfolyasyon yapıyor yani. Her gün pek kullanılması tavsiye edilmiyor ama yağlı ve karma ciltlerde çok daha iyi bir harlanmasına sebep oluyor. Cildin yağlanmadan durmasına sebep oluyor. Sonra Alman papatyası vardı. Evet, içinde Alman papatyası var. Papatya zaten normal şartlarda cildi sakinleştirmeye sebep olan bir ürün. İçerik, ürün diyorum. Yani ne olmuş oluyor? Cildimizi sakinleştiriyoruz arındırırken ve otomatikman cildimiz tahriş olmuyor, aşınmıyor. O yüzden papatya, Alman papatyasını kullanabiliriz ve antioksidan olduğu için de güneşe karşı hassasiyeti azaltıyor. Güneşe karşı koruma olarak da söyleyebiliriz ama çok yüksek oranda olmadığı için içinde. Hani direkt bunu yıkadım, tamam işim bitti yok. Mutlaka arkasından nemlendirici kullanmamız gerekiyor bu tarz ürünleri. Sonra içinde bir de çay ağacı vardı zaten. Çay ağacı antiinflamatuar etkisi olduğu için direkt sivilceleri önlüyor. Otomatikman ve biraz ağır kokuyordu sanki. Çok değil ama. Evet, biraz hassas ciltlere uygun olmayabilir. Ben hassas ciltliyim ama ben çok bir yan etkisi olduğunu söylemem. Ve çabuk yıkandığı için otomatikman çok fazla bizim bunlara ihtiyacımız olmuyor yani. Yoğun kokular olduğu için çabuk geçebildiği için hassasiyet yapmıyor. İşte parfüm konusu bu şekilde anlatabilirim. Bunu bir ayıralım. Sonra market ürünlerinden birini anlatacağım size. Artık perli perişan oldu kullanılmakta. Garnier cilt problemlerine karşı ekstra fırça diyor, salisilik asitli ve yağlanma eğilimli problemli ciltler için diyor. Şöyle göstereyim. Adı üstünde salisilik asit diyor. İçinde salisilik asit var. Gliserin var. Gliserin nemlendirme etkili olan bir ürün. İçerik. Otomatikman zaten cildimizi kurutmuyor.
Evet, biraz önceki ürün de Purvi'ydi. Şimdi bıraktım. Evet. Sonra çinko glikonat diye bir içerik var. Bu da akne önleyici, yatıştırıcı bir içerik. Yani sivilceleri önlenmesine yardımcı oluyor. Bunu da tüm cilt tipleri kullanabilir aslında. Şey değil. Yağlı ciltler dışında kullanılmasında bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sonra mentol var. Biraz da benim çekindiğim bir nokta. Çünkü biraz kokulu olduğu için beni rahatsız etmişti. Ben bunu o yüzden kullanmayı bıraktım, bitirdim. Bir daha pek almayacağımı düşünüyorum. Bu şekilde başka eklemediğim bir şey yok ama yağlı karma ciltler falan sevebilir. Yani çok aşırı bir aşındırma vesaire bir durum görmedim. Ama dediğim gibi tüm ciltleri kullanabilir. Koku hassasiyetiniz yoksa eğer ki. Sonra neye geçebiliriz? Benim çok sevdiğim bu aralar. Bayağı hoşuma giden bir ürün bu. Lafune'nin aloe vera yüz yıkama jeli. Bu da zaten Licape gibi. Bitmek üzere ama bu. Bu da aynı jel formunda. Bunda bakalım. Gliserin var içerisinde zaten nemlendirici olarak ve evet, ya bundan birçok ürün sürfaktan olduğu için içinde zannetmeyin ki yani cildimi iyi arındırmayacak. Bana bir zarar var. Ben sürfaktanlardan pek çekinmiyorum. Yani sonuç itibariyle yıkanıp atılan bir şey olduğu için pek de bir zarar olacağını düşünmüyorum. Ve hatta çok sevdiğim bir ürün oldu. Hiç aşındırmadı, zarar vermedi. Ve benim gibi C vitamini hassasiyeti olan insanlar böyle kısa süreli yıkanan ürünlerle o cildin aydınlanmasına da yardımcı olabilirler. Ne demiştik? Gliserin var. Aloe vera yaprak suyu varmış içinde. Bu da zaten cildi hassaslaştırmadan ne yapılmasını sağlıyor? Arınmasını, yıkanmasına ve yatıştırmasına yardımcı oluyor. Bu yüzden de gayet sevdiğim bir ürün oldu kendisi. Sonra askorbil tetrazipat almitat gibi antioksidan cilt parlatıcı var. Bu da C vitamini türevlerinden sanıyorum ki. Hoşuma gitti. Hatta çok daha hoşuma gitti. Çünkü ben C vitamini kullanamıyorum. Birkaç tane kullandığım var. Ve sivilcelerimi geçirmiyor. Aksine normalde cilt parlatmasına sebep olması gerekirken. O yüzden bir avantajını göremedim kullandıklarımın tam aksine. Ama bu tarz böyle yüz yıkama jellerini maalesef yer değiştirmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Tabletimin şarjı bitti. Tabletten çekiyorum şu anda. En son Lafune'den bahsetmiştik değil mi? Lafune'den. Yani dediğim gibi mesela içindeki C vitaminini Tamamen saf askorbil asit olarak mıydı? Evet, askorbil asit olarak olmadı. Otomatikman cildimin benim toleransını arttırmadı. Yani toleransı olmayan bir üründü bende. Kabullenemiyordu cildim. Sürekli kusma yapıyordu sivilceyi. O yüzden ben de bu tarz yüz yıkama jellerinde kullanmayı tercih ediyorum. C vitamini türevi olması da çok daha iyi oldu. En azından yan etkisi olmamış oldu. Şu an uğraştığım sivilce durumu da zaten C vitamini artı kimyasal filtreleri kullanmaktan kaynaklı oluyor. Çok hassas ciltliyim ve otomatikman kimyasal filtreli ve C vitamini saf halini kullanamıyorum. %5 altındakileri kullanabiliyorum. O yüzden de bunu deneyimleyip çözüm bulmak biraz benim için kötü sonuçlandı. Yani bu birçok sivilce şu anki durumu güneş kreminin kimyasallığından, yani kimyasal filtre olmasından ve C vitamini kullandıktan sonraki geçmesinden dolayı sorun yaşadım. Neyse demek ki çok sevdiğim bir yüz yıkama jeli oldu bu benim. İçinde hyaluronik asit var, C vitamini var, B5 yani pantenol cilt bariyerini güçlendiren bir içerik zaten. Bu hoşuma gitmişti benim. Çok sevdim. Şuralarda falan bitmek üzere. Belki bitenler yaparım ileride. O zaman görürsünüz, daha detaylı anlatırım. Sevdiğim bir ürün oldu. İçinde tokoferol falan olduğu için zaten E vitamini direktmen cilt bariyerini güçlendiriyor. Sonra Purvi'ye geçelim. Çok büyük ümitlerle almıştım ama cilt tipime uymadı maalesef bu benim. Daha çok kuru, hatta karma bile diyemeyebilirim. Tam anlamıyla çok kuru, kuru normal ciltlere uygun bir köpük temizleyici. İçinde prebiyotik, probiyotik olduğu için. Yani aslında cildimizin tüm ihtiyacı olan, yani vücudumuzun ihtiyacı olan içeriklere sahip, cilt bariyerini onarmaya yardımcı olan bir ürün. Ama maalesef karmadan yağlıya doğru cildim olduğu için bana pek uygun olmadı bu. Yani bunu pek sevemedim ama yıkarken cildimi hassaslaştırmadı. Çok nazik bir temizleyici. Cilt tipime uysa çok daha iyi yorum yapabilirdim. Göz kremi, yüz kremi de aynı şekilde tamamen bu kuru ciltlere yönelik bir set halinde. Neyse demem ki bunu kuru ciltler çok sever. Çok kuru ciltler çok sever. Prebiyotik ve probiyotik olarak zengin bir ürün. Hiç kurutmadı cildimi. Bence bu ürünü yani dediğim gibi kuru karma ciltler falan çok sever. Onun dışında yani yağlı ciltleri pek önermem çünkü ben bunu günde iki kere kullandığımda, sabah akşam kullandığımda burnum şurasında sivilceye sebep olmuştu. Çok yoğun nemlendirdiği için bu da. Aslında satarken de bu ürünü yani tanıtımını yaparlarken de kuru karma ciltleri diyordu. Ben karma ciltlere yönelik olduğum için bana da iyi gelir diye düşündüm. İçerik listesi çok güzel çünkü bitki özleri falan vardı.
Ve laktik asit falan var. Sonra da bir eksfolyasyon yapmıyor yani. Cildi arındırmadığı için, gözeneklere karşı falan bir şey yapmadığı için zararlı olacağını düşünmüyorum. Yani eksfolyasyon yapıyor mu derseniz. Sonra çok güzel fermente içerikler falan var ama cildime uymadı maalesef. Çok üzüldüm buna. Sonra neye geçebiliriz? Oriflame'in bir tane ürünü vardı. Kapağını kaybettim, bitirdiğim artık. Bu şekilde. Şöyle gösterelim. Formülasyonu değişmişti ya da ambalajı değişmişti bunun. Çünkü aynı şekilde göremedim ben bunu bir daha. Bundan bahsedelim. Bu da nemli bir krem yani krem gibi aslında yapısı bunun. Bitmese gösterirdim ama şöyle ki sürdüğünüzde yüzünüze sanki krem sürüyormuş gibi falan oluyorsunuz. Arındırırken de sürfaktan az olduğu için köpürmüyor, yani köpüren bir ürün değil kendisi. O yüzden çok nazik ciltlere uygun olduğunu düşünüyorum. Ve gliserin, bitki özleri falan olduğu için cildi yormadan ve şeydi. Bunu yağlı ciltler de kullanabiliyordu sanırım. Çünkü içinde bitki özünden kaynaklanan bir salisilik asit türü vardı ama hani hassas ciltlerin de kullanabileceği salisilat türü o tarz bir şeydi. O yüzden bunu da sevmiştim. Sonra şeye geçebiliriz. Çok öğrenci alabilecek kadar uygun fiyatlı. Yani birçok insanın. Bu benim ikinci ambalajını bile açıyorum. Hala kapalı duruyor. Yedekledim bunu. Çok beğendiğim bir ürün oldu. Ama arındırırken biraz zorlanıyorsunuz. Jel kıvamında olduğu için çok küçük almanız yeterli. Bunun içindekilere bakalım. Zaten çok az içerik listesine sahip. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama yani bu kadar kısa içerik listesine sahip olup yan etkisi olmayan tüm cilt tipleri kullanabilir bunu yani jel diye kuru ciltler kullanamaz diye bir şey yok. Arındırması falan çok güzel. Yani bunu alıyorsanız bence kesinlikle demeniz gereken şu: cildimi sadece temizleyin. Başka bir şey yapmazsın. Nemlendirmesi ya da ne bileyim salisilik asit falan olmasına gerek yok. Dümdüz bir nemlendirici diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz ve çok kullanım amacı çok olan, yani her cilt tipi için kullanabileceği bir ürün diye düşünüyorum. İçindekilere bakarsak nemlendirici özellikleri var. Cildi yormadan temizleyen bir ürün. Pantenol, E vitamini gibi içerikler var. Yani hiçbir cilt tipine zarar vermeyecek türde, hassaslaştırmayacak türde bir temiz içerikli zaten. Simple biliyorsunuz. En sevdiğim yüz yıkama jellerinden biri oldu. Sonra Farmasi'nin bir tane çay ağaçlı gösterelim şöyle. Görünüyor mu? Heh. Çay ağaçlı bir tane yüz yıkama jeli var. Bu diğerlerinden sanırım çok daha büyük. Bakıyorum da ekonomik olarak.
Evet, sanırım yok. İkisi aynıymış. Lafune ile. Bir de şey vardı, Licape vardı. Onu bilmiyorum kaç olduğunu, bıraktım diğer tarafta. Yani karma ciltler için diyor, çay ağaçlı diyor. Bu biraz cildi kurutuyor aslında. Ben biraz karma yönelik olduğum için benim cildimi kurutuyordu. Benim çok iyi şekilde yönlendirmem gerekiyordu bunu. Bunu çok yağlı ciltler kullanabilir. Yani arındırması falan güzeldi diye hatırlıyorum. Bir seneye falan geçti. Çok emin değilim bundan. Çay ağaçlı bir ürün. Akneyi önlemeye yardımcı. Gliserine ürün yani. Bu da güzeldi. Katalog ürünlerine falan da bakıyorum bazen böyle güzel olan, ulaşılabilir olanlara. Öğrenci dostu olması açısından. Bir de şey vardı. Farmasi'nin Aqua serisinden bir tane yüz yıkama jeli vardı. Kaç milim tam hatırlamıyorum şimdi. Onda oldu bayağı bir kullanalı. Yukarı bir yer yanıma falan bırakırım. Açıklarım. Orada da şeydi. Hyaluronik asiti falan birkaç tane hyaluronik asitli bir jeldi o. Aslında çoğu kullanan da memnun diye düşünüyorum onu. Cildi yormayacak şekilde gayet güzel nemli nemli bırakıyordu yüzü yani. Germeyen türden bir şeydi. Bu şekilde yani. Başka benim aklıma gelen bir şey yok yüz yıkama jellerinden. Bir tane de zerdeçallı bir yüz yıkama jeli vardı. Şu an hatırlayamadım. Aklıma gelmiyor ismi. Buraya bir yere bırakırım. O benim cildimi çok kurutmuştu. Mesela ondan pek memnun kalamadım ben. Ama memnun kalanlar da var mesela. Yani tercih meselesi. Her tercih de aynı olmuyor. Benim cildime iyi gelen iyi gelmiyor. Bu şekilde benim anlatacaklarım bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Aklınıza gelen sorular varsa aşağıya yazarsanız cevaplarım memnuniyetle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Yani şu birçok ürün hakkında da yorum yapmak istiyorsanız ya da bana iyi gelmedi, geldi falan demek istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Mutlu kalın.